Dünyayı bırakıp gidip köhne bir hayat yaşayalım diye iddiamız yok elbette. En modern, en teknik, en imkanları bol hayatı mümin yaşamalıdır. Ama köleleşerek değil, hür kalarak, insanca yaşamalıdır. Bugün dertsiz bir dünyada yaşamayı hayal edenler, ilk işkenceyi kendileri kendilerine yapmaktadırlar. Adem'in çocuğusun. Adem'in canına kastetmeye çalışan bir dünya hayatı yaşıyorsun. Beklentin cennetteki Adem'in beklentisi. Yanılıyorsun. Gerçekçi ol. Kur'an'ımız Yahudileri tarif ederken onlardan biri bin yıl yaşasa bile yetmez onlara diyor. Bin yıl. Şimdi seksen yaşından sonra yazlık yaptıran, kışlık evini yeniden yaptıran insanlar o hastalığı yansıtıyorlar. Sordun mu da tabi, bizim geçtik bu dünyadan ama çoluk çocuğa kalsın diyor. Versene sağlığında çoluk çocuğa on kuruş da görelim. Vermeye geldi mi düşman gibi görür çocuğu, kendi zevki için yaptığı şeyin kılıfı çoluk çocuğa bırakıyor. Bıraktığı da çoluk çocuğun kavga etme nedeni olacak zaten. Doğru dürüst bıraktığı da bir şey yok. Kardeşlerim, yeniden kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Psikiyatriye gitmemek için. Aile danışmanına gitmemek için.